Taktik yok çünkü tavlayamadım.
Bence karşı cinsi etkilemede yani komiklik en başta bana göre geliyor.
Benimle kafe içmeye gelir misiniz? Direkt olması lazım. Okey?
Ben adım atmıyorum yani. <laughs> Attırıyorum evet.
Bakışlarımla denerdim.
İyi davranırım öyle. Çay ısmarlarım öyle. Ondan sonra gezmeye çıkarız öyle.
Büyük ihtimalle espri.
O ne oluyor? En iyi şey güzel bir söz söyleme.
Bir kere bakıp bir daha bakmamak.
Üzerinize böyle dolar resimleri falan olunca ve tişört giydiğiniz zaman daha etkileyici oluyor.
<laughs> Ortak noktalar bulmak önemli bence. Hani böyle işte sevimli olup ne bileyim yanına gidip ne bileyim ortak noktalar bulup konuşmaya çalışmak.
Kaçan kovalanır sanırım.
15 yaşında çocuğum var, unuttum onları.
Yani gözlerimi görüyorsan anlarsın zaten.
Tanışmak için mi? Hani genelde açık sözlü olduğum için gider direkt senden hoşlandım derim. Konuya girerim.
Gider yanına merhaba diye bağırırım. Çok salaklık yaparım büyük ihtimalle.
İlk önce adını öğrenirim. Sonra nelerden hoşlanıyor diye sorarım. Ona göre nelerden hoşlanıyorsa o konulara göre konuşurum onunla.
Yani bilmem <laughs> yapmam ama yapacak olursam herhalde yapmam. Yani keşke yapsam bir sevgilim olurdu ama yapmıyorum.
Şimdi biz de evli barklı bir insan, bizim çocuklarımız var, bizim de kızlarımız var. Sizin gibi bekar olsa belki gideriz, affedersin asılırız. <laughs> Değil mi?
Ben sizi nereden tanıyorum ya?
Aa, o ayakkabıyı ben çok beğenmiştim. Nereden aldın falan.
Dürüst olmak ve gözlerinin içine bakarak konuşmak.
Zengin olmak.
Arkadaşlarımdan yardım isterim.
Çarpma bahanesi şudur ama daha çok bir yer sorma bahanesi de olabilirdi.
Saatiniz kaç? Zor. Yabancılar çok kolay.
Bir kadının yanına sigara içiyorsa ateşini isterim. O şekilde çalışırım yani.
Bakarım yani hani göz teması kurmaya çalışırım bir şekilde. Etkili olacağını düşündüğüm için bunu tercih ederim ama sonuç ne olur bilmiyorum tabii.